Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Açılışı torba ile yapmak istedim. Torbaya bir şey diyor musunuz? Bir şey diyor musunuz? Torbaya yeni tıraş oldu. Şu yakışıklılığa, şu tatlılığa bir bakın. Bir bakın. Tora çok yakışıklı olmuş diyenler yoruma hmm, tren emojisi atabilir. İn bakalım. Evet, konumuza gelirsek bugün mezuniyet kepimi taşlarla süsleyeceğiz. High School Musical filmini izlemişsinizdir. Ee, bu mezuniyet kepi süsleme işi muhtemelen Sharpay Evans'tan ortaya çıktı. Tabii ki onun cübbesi kırmızı renkliydi. Bizimki lacivert. Ve üstüne beyaz ve kırmızı renkli. Şuraya bir ara fotoğrafını koyarım. Hatırladığım kadarıyla S E harfleri yazmıştı. Ve küçük Rana bunu izlediğinde demişti ki yani ben de bu şekilde bir şey yapmalıyım mezuniyetime. Gel gelelim. Benim hiç mezuniyetim olmadı. dört artı dört geldi, pandemi geldi, başka bir şey çıktı ortaya ve hiç mezuniyet törenim veya mezuniyetim olmadı. Üniversiteye kısmetmiş. Şimdi buraya dev bir R harfi yapacağız. Malzemelerimizden bahsedecek olursam, buraya ilk önce bir e, taç yapıştırmayı düşünüyoruz. Bandana. Çünkü saçta iyi durması için. Bunu zaten Pinterest'te, TikTok'ta falan görmüşsünüzdür. Bu tree. Onu yapacağız. Onun için, onu takmak için bir silikon tabancası. Benim cübbem lacivert olduğu için lacivert ve beyaz renkli taşlarımız var. Şu şekilde. iPad'im. Şablonu buradan alacağım çünkü Pinterest'ten. Bir adet Aydınger. Çok amaçlı yapıştırıcı. Taşları bununla yapıştırmayı düşünüyorum. Bakalım dayanırsa. Ve bir de kalem. Siz de benim gibi bu tarz etkinlikleri, bu tarz e, kişiselleştirilmiş şeyleri seviyorsanız beni takip etmeye devam edebilirsiniz. Ben ne oldum şimdi yani gerçekten. O zaman şablon bakmakla başlayalım. Zaten ben şablonu bulmuştum. Bakmakla başlamamıza gerek yok. Bu şekilde bir R harfi. Bu siyah kısımları beyaz. Ve beyaz kısımları da bu lacivert renkleriyle döşmek istiyorum. En sonunda dış kısmında, yani buranın tamamını da bu lacivertlerle devam ettirmek istiyorum. Umarım güzel olur. Umarım rezil olmaz kepim. Çünkü bir yedi <laughs> yok. İlk önce aydınları koyup çizelim.
Ve <laughs> şablonumuz hazır. Ama ne şablon. Evet. Kocaman bir R harfi. Şöyle koyduğumuzda şu şekilde olacak. Keselim. Keselim mi? Keselim. Yes. R harfimiz burada. Çok güzel kestim. Böyle durması lazım. Şimdi beyaz sabunla R harfinin tam olarak nerede durması gerektiğini, çok güzel kokuyor, belirleyeceğim. Yes. Ve görünmez bantla da yapıştıracağım. Tamamdır. Bu şekilde. Artık taşla kaplamaya başlayabiliriz. Planım şöyle. Taşları kapladıktan sonra R harfini yapıştırmak ve geri kalanını da taşlarla süsleyip devam ettirmek. Zaten şeffaf olduğu için gözükeceğini düşünmüyorum açıkçası arka planının. Başlayalım. Taşlarım burada. Yani iki renk arasında kaldım açıkçası. Buradaki krem rengi, buradaki beyaz. Hmm, sanırım bu renkleri kullanacağım. Sanırım.
Evet, R harfinin beyaz incileri tamamlandı. Şimdi iç kısmındaki beyazları yapalım. Evet, R harfimiz tamamlandı. Şimdi mavi renkler de. Yani bunu videosunu çekmek istiyorum. Aşırı zor. Yani şu şekilde minik alıp şöyle yerleştiriyorum. <laughs> Yerleştiremiyorum. Zor bayağı. Bakalım. Saat on bir ve daha maviler şimdi bitti ve R harfi bu şekilde oldu. Şimdi bu R harfini tam lastiğin arkasına gelecek bir şekilde yapıştıracağım. Yani şu şekilde yapışacak. Buradan da ip geçiyor. Evet, en son burada kaldım. Devam ediyorum. Çok zor. Yani gerçekten bana deselerdi ki bu kadar zor yapması, yapmazdım. <laughs> Çok zor. Thor, çok zor değil mi oğlum? Sonra da bir tane yapılacak daha bundan. Ve sonunda üçüncü günün sonunda bitti. Bu şekilde. Evet, sonucu bu şekilde. Kafam çok ağrıyor. Şu an kulaklarımın diplerinde bandana var. Bandana mı? Tac var ve o çok canımı acıtıyor. Havanın bu hali şaka mı?